Arkadaşlar merhaba, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 11 Mart Perşembe sabahı iş yerine geldim. Tamiratla uğraştım. Niye diyeceksiniz? Öyle bir fırtına rüzgar var ki bu şeyin, kümesin çatısındaki şu ismini bilmiyorum o materyalin. Yani bunları parçalamış. Buralara böyle punta bulup şu şekilde, hatta parçalanan yeri göstereyim. Yani uçurmuş bunu. Burayı yeniden vidaladım, sabitledim. İnşallah şu anda bir şey olmayacak. Gerçi üstü zaten kapalı, buna yağmur gelmiyor ama yine de orayı parçalarsa alttaki kontraplağı da parçalar. Hani bir sıkıntı çıkmaması için bununla uğraştım. Kuşlara da yemlerini almayacağım bugün. Çünkü gerçekten öyle kuvvetli bir rüzgar var ki yani insanı uçuruyor. Normalde yemlikleri şu şekilde oluyor önlerinde. Bugün uçurmayacağım. Böyle duracaklar. Yapacak bir şey yok. Yem yiyecekler. Yavrularını besleyecekler İnşallah. Yavru da biraz sağlıksız bir yavru ya. Zayıf büyüyor. Şimdiden erkek ensede dişinin. Yani erken kızdı, hatta yumurtlamış yavrunun yanına. Bak onu şimdi gördüm. Bakayım bir. Evet, orada yumurta var. Gördüğünüz gibi. Yavru çok küçük. Bakayım, eğer iyi beslemezlerse yavruyu alıp benim büyütmem lazım. Yani yeni yumurta yaptığı için döverler genelde yumurtlayınca. Çok erken yumurtlamış yani, bu kadar olmaz. Hava koşulları iyice değiştiği için kuşlar da sapıttı açıkçası. Düzeni bozuldu. Bu kadar yavru ufakken yenisini yumurtlaması iyi değil. Neyse, duruma göre hareket edeceğiz. Yavruyla ilgileneceğim ben. Kuşlar genel olarak iyi durumdalar ama bugün bırakamayacağım. Çünkü çatıyı uçuran bir şey var, rüzgar var. Yani daha sonra hava koşulları iyileşirse video çekerim. Görüşmek üzere, iyi günler.